Gerçek kimliğini saklamak için adam zayıf gibi davranıyordu. Diğerleri bir bambu sapını tek vuruşta kesebiliyordu. Ama o birkaç darbe vurmak zorunda kalıyordu. 5 bambu direğini eve taşıdıktan sonra yorgunluktan nefes nefese kalıyordu. Çevresindekiler onu bilerek eziyordu. Bazıları onu suya itiyor, bazıları bıçakla saldırıyordu. Kendi annesi bile onu tokatlıyor ve küçümsüyordu. Ama kimse bu adamın aslında ülkenin bir numaralı suikastçısı olduğunu bilmiyordu. Kimliğini saklamasının nedeni vardı. Babası yıllar önce tüm kabileleri düşmanlar tarafından katledilmişti. Babası intikam yoluna girmiş ve önüne geleni öldürmeye başlamıştı. Hatta masum insanlara bile zarar vermeye başlamıştı. Adam bunu kabul etmeyip örgütten ayrılıp saklanmaya karar verdi. Küçük bir dağ köyüne taşınıp sıradan bir kağıt ustası oldu. Yeteneklerini belli etmemek için insanların onu zorbalamasına göz yumuyordu. Ama bir gün patronuna pencere tamirinde yardım ederken iki yabancı çıka geldi ve hayatını alt üst etti. Adamlar içeri daldı ve para istedi. Patron direndi ve tahta bir sopayla karşılık vermeye çalıştı. Ama haydutlar dövüş sanatlarında uzmandı. Biri sopayı kaptı ve yardımcısını odanın öbür ucuna tekmeledi. Gürültüyü duyup aşağı inen patronun karısı bile dövüldü. Adam bir dolaba kilitlendi. Bunların sıradan hırsız olmadığını anlamıştı. Karşılık verirse kimliği açığa çıkabilirdi. Ama patron öldürülmek üzereyken daha fazla dayanamadı ve yardım etmek için dışarı fırladı. Önce haydutların ona birkaç kez vurmasına izin verdi. Sonra aniden karşı saldırıya geçti. İkinci haydut durumu fark edip bıçakla ona doğru koştu. O anda adam pozisyonlarını değiştirdi ve yeniden saldırdı. Liderin hamle yaptığını görünce yüzüne çok sert bir tokat attı. Bu darbe adamın kulağının yarısını kopardı. İkinci haydut tekrar saldırdığında adam dolabın arkasına alçalarak onu etkisiz hale getirdi. Kavga bir gölete kadar sürdü. Adam suyun basıncını kullanarak liderin gücünü zayıflattı. Sonra şakağına güçlü bir yumruk attı. Olayı sanki çılgınca bir boğuşma sırasında olmuş gibi göstermeye çalıştı. Daha sonra bölge yetkilisi olay yerine geldi ve aranan iki suçlunun öldüğünü öğrenince çok sevindi. Ama polislerden biri bu işte bir gariplik olduğunu düşündü. Sıradan biri onları nasıl öldürebilirdi? Olay yerine gittiğinde hemen bir tuhaflık fark etti. Suçlulardan birinin dişi kopmuş ve 2 santimetre kalınlığındaki bir şarap şişesinden geçmişti. Bu muazzam bir kuvvet gerektiriyordu. Morgda yaptığı incelemede iki adamın da aynı şekilde tek yumrukla öldüğünü fark etti. Şimdi soru şuydu. Polis memuru adamın gerçek kimliğini ortaya çıkarabilecek miydi?